Gelelim üçüncüsüne. Sosyal medya profilinden bir insanın narsist mi, efendime söyleyeyim dışa dönük mü, içe kapanık mı, sosyal bir kelebek mi, yoksa çok da umursamayan ama kendi hayatını yaşayan biri mi olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Bir insan çok fazla selfie atıyorsa narsistik eğilimi yüksektir arkadaşlar. Bir insan çok fazla dışarıyla ilgilenen şeyler atıyorsa o zaman o insanda yaşadığını göstermek ve ne yaptığını göstermek istiyordur. Evet, bir dışa dönüklük vardır ama yine de çok fazla paylaşım yapıyorsa dışarıyla ilgili o da kendini dışarıyla var ediyor demektir. Bir insan tek başına fotoğraf atıyorsa genellikle yalnızlıktan ve tek başınalıktan hoşlanıyor. Arkadaşlarıyla sürekli fotoğraf atıyorsa o insan doğal olarak arkadaşlarıyla birlikte olduğunda kendini iyi hissediyordur. Buradan kiminle birlikte olacağınızı ve nasıl bir insan istediğinizi seçebilirsiniz. Buradaki en önemli kriter çok fazla mı atıyor yoksa ortalama mı atıyor? Tabii ki buradaki en aslında çarpıcı noktada bir insanın profili herkese açık mı yoksa değil mi? Bu da çok önemli bir göstergedir. Genellikle insanların profilleri herkese açıksa ve çok fazla paylaşım yapıyorsa ya influencer olma eğilimindedirler ya da hayatı sürekli bir şekilde başkalarına göstermek istiyorlardır. Bu insanlar genellikle çok da öyle göründükleri kadar mutlu bir hayat yaşamıyor olurlar. Benden uyarması.